Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu serimize devam ediyoruz. Şimdi öncelikle bir girelim arkadaşlar, sizin için 82 elmasımız var. Arkadaşlar ben bayağı oynuyorum, bayağı kötü oynuyorum. Beni arkadaş eklemek istiyorsanız arkadaşlar derdim var. Gördüğünüz gibi 89 arkadaşlar. 100 tane arkadaşım olmuş lan. Neredeyse. Arkadaşlar neyse onu boş verelim. Arkadaşlar ben özel çark çevireceğim. Önümüzde özel çark çevireceğim. Arkadaşlar lütfen bu hatayı yapmayın. 40 tane elmasım var atıyorum. Onu biriktireceksin ya, şunu sakın alma bak. Bunlardan almayın. Biriktirin, özel çark çevirin. Bunları alacağınıza bak mesela 20 elması buna veriyorsun. 20 elması 100.000 TL mesela, normalde 300-400 alırım. Özel çark çevirsem kaç TL alırım? Üstüne hatta biraz daha kalıyor. Belki trilyon kazanacağım, hiç sanmıyorum da. Neyse arkadaşlar, bir öncelikle özel çevirelim. Şimdi bunu iki tane gelirse tamamdır. Ya abi bok çıktı. Ya abi valla bok çıktı ya. Para çıksaydı en azından. Ben bunu nereme sokayım ya? Senin yapacağın işe tüküreyim ya abi. Bok çıktı, bu ne ya? Ya bu mu çıktı? Aman abi onu bana boş ver ya. İğrenç bir şey çıktı. Bok. Ağlayacağım ya. Lan. Oha öldü. Oyun öldü. Oyun öldü lan. Oyun çöktü. Oha çık oyundan. Oha lan ne oldu biraz? Oyun çöktü lan. Arkadaşlar yorumlar gelmiyor artık ya. Blok istiyorsanız yazın aşağıya. Beyler bak 10 kişi kanala abone olursa o abone olan kanalına ben abone olurum. Sırf sizin için hatta bot kanal açacağım. Abone olacağım lan. 3 abone ekstra ama bu kanal 10 abone, 10 abone, ne diyeyim lan ben? 16 abone olması gerekiyor. Tamam hadi. Geri gir.
Lan kapatmayı unuttuk. Ha. Abi oyun çöktü lan. Oh, iyi geri geldi. Bunu İzmo da sattı ya. Vallahi Masso'mu İngiliz şeyine sattılar ya. Neyse masraf onlar oluyor. Oha lan. Keşke bu olsaydı da gitmeseydi lan elmaslarım. Elmaslarım. Abi bir daha çevirmeyeceğim öyle ya. <laughs> Abi alamıyoruz mu başka ya? Alamıyoruz mu? Aa dur lan, bug deneyeceğim. Valla bug deneyeceğim. Aklıma çok güzel bug geldi. <laughs> Bunu bilenler vardı. Neydi? Plartan. Arkadaşlar Mobizen'in üstündeki resmi nasıl koyuyorsunuz diye merak eden olursa onun videosunu da çekeriz. Tam buraya değil mi? Abi öldüreceğim kendimi. Mağazası. Oh, Allah'ıma şükürlerin Rabbi olsun ki girdi. Oh yeah. Oh yeah man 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 ama o adam kaslıymış. Neyse lan. Aa, lan Allah. Dur hesap. Hızlı yüklen, hızlı yüklen, hızlı yüklen, hızlı yüklen. Sorun bildir. Arkadaşlar bu. <laughs> Yanlışlıkla satın aldım. Gönder. Gönder. Teşekkür ederiz. Sorun bildirdiğin için. Ben teşekkür ederim bana geri paramı verdiğin için. İptal edemedik mi lan? Sorun bildir. Bir türlü vermediler 11 TL mi? Beyler CS videosu gelsin mi?
Ne? Bir sorun açıklayın. Yanlışlıkla aldım. Aynı Trabzon'a Trabzon yazanlar gibi lan, o neydi öyle? Yanlışlıkla aldım. Aldım, aldım. Aldım, aldım, aldım. Aldım, aldım, aldım. Aldım, aldım, aldım. Ay yanlış şey say. Arkadaşlar arkadaki müziği mi değiştireyim onu söyleyeyim bir. Demiş olayım da damus olayım da damus. Gitme işte lo. Usam. Yarım masarım. Ödül yok mu ya? <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Bir sürü para 12. Oho burada 100 TL çıkar lan. 12, 11, 12. Oho. Neyse arkadaşlar bir bakalım şu oyuna. Aman oha dur. Şunları yolla gitsin. Hadi. Ana. Şeye girdim ya. La giriş yapılamıyor. La acaba lütfen. Hayır, hayır. Sana güveniyorum. Sana güveniyorum.
Güveniyorum. Güven. Allah cezanı versin. Bari gelsin lan. Bu da gelmedi. Tamam biliyoruz. Gelmedi. Ah gelmemiş lan hakikaten. Hayır. Neden yapamazsın bunu bana? Tamam istemez. Neyse arkadaşlar ben de bu ne alsam ki bak. Bundan bir iki kişi elmas daha şey oluyor. Dur bir dakika markete bir girelim. Ne yapabiliriz o şeyle? Ben şey yapmayı düşünüyorum. Abi çok pahalandı. Her şey iki katına çıktı ya. Hatta 10 0 eklemişler bir de sonuna. Bazılarına. Bir şey ben 9 aldıydım. Şimdi 9. Oha 1 milyon istiyor ya. Acaba şey var mı ki? Sanmıyorum. Sanmadığım şeye bakıyorum da sanmıyorum. <laughs> Ne diyorum lan ben? Oha 900. Evet. 20 milyon istiyor. Bizim onu şey yapmamız için götümüzü vermemiz lazım. 600 bine ne var? Evet hiçbir şey yok. 700 bin olsa bunu alabiliriz. Bunu alabiliriz. Ya 1 trilyon alacağım. Niye 1 trilyonsun? Niye? Evet yani yakışıklı stil ama yani. Abi şuna bak. Şu benim ben bir aldım 9 liraydı 90 bine çıkmış. Yani 9 binde 90 bin olmuş. Şu 10 binde o bir uçurmuşlar. Eskiden lan. Özledim vallahi eskiden şey. Şunlarla geziyorduk. Oyunun ilk başladım. Böyle 2 sene falan bu karakterle oynayan varsa yorumlara yazabilir mi lan? Oğlum duygulandım lan. Beyler gülmeme challenge yapak mı lan? Aslında yaptık da bir daha yapalım mı dedim. Ya abi boş gidecek bütün her şey. Offline'da oynuyorum. Bir şey kaybediyorum çünkü. 4 falan 6 düdükler ortada karışıyor. Düdükler karışıyormuş ortalıkta. Lan. Oha. Hayır verme adama. Adamın ateşi tamam gitti artık. Gel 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 gel. Gel gel gel. İşte bu kadar. Gebe. Allah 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 Allah. Bok. Pık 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 pok bok.
Hadi gir lan. Hayır. İşte bu. Noobluk diyecektim. Kurtardı lan, sıyırdı. Gel. Ha bok an. Lan. Abi ya. Ha iyi tamam. Ya abi ben nasıl atamıyorum? Ama. Bile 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 bile. Ya abi ağlayacağım. Aa, atamadım. Ya abi çok noob olmaz ya. Ben eskiden daha güzeldim. Daha güzelliktim böyle. <laughs> Ne diyorum lan ben? Abadaka. Vala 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 vala. İşte o kadar. Geber lan mora. Pro. Pro Pro XD Pro XD XXX X large Pro'su. Ha gel gel. Atar. Ana atamadım lan. Gel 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 gel. 2-4 yeniliyoruz lan. Oğlum ne biçim bir proyuz Allah. Hemen pro. Ne oluyoruz? Ah yenildik. Kaç kaç çaktırma. Ya bir sürü paramız var. Elle benim. Yani. 3 maç ya. Yani yapamıyorum. Hedef 5. Beyler hile şeyleri gelsin mi onu söyleyin ben. Söyle. Söyle evet gelsin mi? Tamam gelsin o zaman. Hile şeyleri gelecek arkadaşlar. Online kafa topu falan hileleri gelecek. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. 14 dakika olmuş bu arada. Neyse dakika önemli değil de. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.